Gel.
Derviş Paşam, Şeyhülislam Hazretleri bu sabah nikahınızı kıydı.
Artık Derviş Paşa ile evlendiniz sultanım. Hayırlara vesile olsun.
Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Merhum Sultan Mehmed Ağa'nın kerimeleri İffetli Fahriye Sultan'la Kaputanı Derya Derviş Paşa'nın nikahı şerefine at meydanında 3 gün 3 gece şenlik olacaktır. Tüm payitaht halkı bu şenliğe davetlidir.
Dur! Kaçma! Yakalayın şunu! Dur! Kaçma! Yakalayın şunu! Kaçma! Yakalayın! Kaçma! Yakalayın şunu!
Bırak.
Çok şükür. Allah razı olsun senden beyim. Gel ben de Kadı Efendi görecek hesabını.
Hey! Sen kendi işine bak efendi. Ben alakadar olurum onunla. Hadi. Anan baban yok mu senin çocuk?
Anam öldü. Babam da kahvede.
Hayrola ihtiyar?
Bu Sabi senin oğlun mu?
Benim ne olmuş?
Az evvel hırsızlık yaparken yakaladım.
Beceriksiz velet. Ne hali varsa görsün. Çeksin cezasını.
Yüz! Senden âlâ ceza mı olur bu çocuğa?
Git işine ihtiyar. Kemiklerini kırmadan defol git.
Evvela cezanı verelim de öyle gideriz.
Sen mi? Duydunuz mu? <laughs> Demek sen vereceksin benim cezamı.
Güldürme beni ihtiyar. Yaşına başına bakmadan.
Adın ne senin çocuk?
Cihangir.
Aç gözlerini Cihangir. Hırsızlığa devam edersen olup olacağın bu adam işte. İzle. Zihnine iyice kazılsın bu an. Kazılsın ki bir daha asla harama el uzatmayasın. Sübyan Mektebi'ne götürün çocuğu. Bu gafilleri de zindana atın.
Emredersiniz Murat Paşa Hazretleri.
Kuyucu Murat Paşam çok yaşa. Allah çok yaşa. Çok yaşa.